Yedinci kural, bir kimse sizin asla yaşamınıza girdiğinizi hissetmesin. Her zaman dışarıda, açıkta olduğunu düşünsün ya da öyle hissettirilsin. Çünkü sizin hayatınıza girdiğini hissederse orada bir şark köşesi kurar ve sizin yerinizi dar eder. O nedenle sadece kendiniz olmalısınız içeride. O her zaman kendisini dışarıda hissetmeli. O nedenle bunu sağlamak için her zaman eşyalarınıza ondan daha fazla değer vermelisiniz. Örneğin kitabınız. Kitabınız çevrenizdeki tüm insanlardan daha değerli olmalı. Yani dokunulmazlık yaratmalısınız. Bu eşyalardan başlar. Örneğin bir kitabınıza öyle değer vereceksiniz ki karşıdaki ondan değer, değersiz hissetmeli. Ve o kitabı açıp okumak için e, can atmalı. Büyük bir arzu uyanmalı onda. Ya da e, bir çöpünüzü bile ondan daha değerli hissettirmelisiniz. O çöp sizin hayatınızda olabilir ama o nasıl gireceğini bilemez. Böyle hissettirin ona, sürekli dışarıda hissettirin.